Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlattığı çarpıcı bir rüya. Nureddin Zengi zamanında, ki kendisi Selahattin Eyyubi'den önceki dönemde yaşamış bir şahsiyet. E, o zamanki işte Papa ve yakınları on kişilik Arapça bilen bir heyet, bir grup oluşturuyorlar ve karar alıyorlar. Diyorlar ki siz e, Medine'ye gideceksiniz ve orada e, Hazreti Peygamber'in naaşını çalmalarını burada onlara e, talimat veriyorlar. Onlar önce Mısır'a geliyorlar. Mısır üzerinden işte deniz üzerinden de Medine'ye, ama kendilerini Müslüman olarak tanıtıyorlar. Ve Medine'ye yerleşiyorlar. Ve Medine'de işte bir ev tutuyorlar. Bir kısmı şeye yakın, bir kısmı biraz daha uzak tarzda. Ve orada bir kendilerine göre bir yaşantı içinde ibadet ehliymiş gibi göz, gözükerek topluma da kendilerini bu şekilde kabul ettiriyorlar. Biraz böyle temizlikçi gibi çeşitli görevler de yapıyorlar ki hem bir şey olsun, kendilerini e, bu tarzda lanse ederek de üzerlerine şüphe çekmemek için böyle bir çabaya giriyorlar. Ve e, tuttukları evden de bir tünel kazmaya başlar. Tünelle gittikçe Hazreti Peygamber'in işte Mescid-i Nebevi'sine doğru yaklaşmaya başlıyorlar. Yaklaştıkları dönemde bir gece Nureddin Zengi rüyada Peygamber Efendimiz'i görüyor. Diyor ki Nureddin diyor, beni bu adamlardan kurtar diyor. Ve üç dört kişi ve tabi belli bir topluluğu gösteriyor. Ee, önce anlayamıyor Nureddin Zengi nasıl böyle bir olay şeklinde diye. Ee, rüyayı daha sonradan anladığında doğrudan Medine'ye geliyor bir heyet halinde. Ve şöyle bir Medine halkına duyuru yapıyor. Diyor ki çoluk çocuk herkes diyor gelsin diyor. Hepsine diyor hediyeler vereceğiz. Ee, Nureddin Zengi bu anda bütün Medine halkını çağırıyor ve onlara hediyeler takdim ediyor. Sonra diyor ki gelmeyen kimse var mı diye soruyor. Çünkü bakıyor ki gelenler arasında rüyada gördüğü kişiler bulunmuyor. Diyorlar ki e, bazı kişiler var, fakir fukaradır, onlar gelmediler diyor. Onları da çağırın diyor. Onlara da hediyesini verelim. Sonrasında onları çağırıptığında bakıyor ki rüyada gördüğü şahsiyetler. Sonra e, Nureddin Zengi bunların tutuklanmasını, yakalanmasını, idam edilmesini istiyor. Ve böylece bu e, fitne tabi hadisesi de ortadan kaldırılmış oluyor. Sonrasında Nureddin Zengi Mescid-i Nebevi'nin etrafına çukurlar kazdırarak e, kurşun döktürdü. Kaynaklarda geçer ki böyle bir teşebbüs tekrarlanmasın diye. E, bu da gösteriyor ki böyle hayati konularda da bazen rüyalar üzerinden bilgiler, uyarılar verilir. İslam tarihinde böyle rüyalar bulunuyor ki Hazreti Peygamber'in de görüldüğü gibi, burada olduğu üzere. Bu tarz rüyalarla kişi e, itibar ettiğinde büyük tehlikelerden, zararlardan hem kendini hem de ümmeti Muhammed'in kurtulmasına vesile olabiliyor.